Sen? He? Kimsin lan sen? Benim toprağımda ne işin var?
Ne yapıyor o kızın yanında?
Mert'i bekliyor.
Kimsin diyorum sana. Kimsin ulan sen? Senin benim toprağımda ne işin var?
Ne oluyor orada ya? O adam kim ki o adam?
Ben Cemal. Nur'umu, helalimi almaya geldim.
Cemal git buradan.
Nur. Seni almaya geldim.
Cemal.
Nur. Seni yuvamıza götürmeye geldim. Helalim.
Helalim mi?
Helalim. Allah katında helalim.
Helalim? Helalim? Helalin kim lan senin? Ha? Kim kimin helali? Sen kimsin? Sen benim toprağıma nasıl girersin lan? Ha? Sen bu eve nasıl gelirsin? Öldürürüm lan seni! Gebertirim lan seni! Öldürürüm lan! Tamam. Öldürürüm seni! Tamam.
Öldürürüm sen karışma.
Tamam. Öldürürüm lan! Tamam. Sen kimsin lan? Karımı almaya geldim lan ben buraya! Bırakın beni lan! Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Tamam abi.
Ne yapıyorsun?
O benim Allah katında helalim, tamam mı lan?
Hayatım ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Yürü git. Benden haber bekle. Yürü git. Defol. Yürü.
Kim bu adam? Sakin ol, niye bağırıyorsun?
Tamam abla. Ya kim ne bilmiyorum ama lütfen herkes bir sakin olsun.
Nur geri gelecek!
Allah'ım bu da mı gelecekti başımıza? İyi misin yavrum?
Yiğit. Yiğit hadi oğlum. Karını hastaneye götürüyoruz. Hadi. İclal gel kızım. Hadi. Yiğit gel oğlum. Gel bırak elin adamını gel. Oğlum gel. Oğlum. Oğlum. Hadi hadi tamam sakin. Hadi yavrum hadi. Sinan. Sinan sen burada kal. Mert gelecek şimdi onunla ilgilenirsin. Baksana bakıcısının hali hal değil. Sen onu oyalarsın. Tamam, hadi.
Tamam tamam anne tamam.
Emin yardım et yavrum. Gel kızım. Gel kızım.
İmam nikahlı kocası. Sen niye karışıyorsun? Bize ne? Hayır sana ne? Senin kocan böyle işte. Çalışanı ya illa sahip çıkacak.
Nur. Seni yuvamıza götürmeye geldim. Helalim.
İyi misiniz? Kusura bakmayın. Daldım biraz. Günlerdir uykusuzum.
Polis deli diye mi alıp götürmüyor bunu? Olur mu öyle şey canım?
E, duydun adamları Hafize. Tehdit yok, silah yok. Adamın elinde kırk altı raporu var. Allah Allah. Polis ne yapsın yani? Allah'ın delisi ortalıkta dolaşıyor diye.
Allah aşkına, kul aşkına. Hadi şuna bir yudum iç yavrum. Hadi, hadi. Hay Allah'ım sen bize acı ya Rabbim ya. Dili mi tutuldu bunun, ne oldu?
Yok. Her yere baktım, gitmiş şerefsiz.
Hmm. Hay boyu devrilesice. Nereden çıktı, nereden izini buldu da dikiliverdi karşısına?
Ruh hastası. Bir daha geleceği varsa göreceği de var ama. Sahipsiz sandıysa Nur'u hadi bakalım gelsin bir daha ne oluyormuş görelim. Karım dedi ya hayvanın evladı.
Tuh utanmaz, tuh şerefsiz. İmam bile tövbe etti. Silah zoruyla dini nikah mı olurmuş? Allah'tan Yiğit Bey çıktı karşısına da aldı boyunun ölçüsünü. Nur, yavrum. Ne dedi o deli de öyle Yiğit Bey birden deliriverdi? Hadi söyle kuzum.
Yiğit Bey'in gazabı ayrı. Dur hele, hele bir hastaneden dönsünler. Aytül Hanım'ın gazabından korkun o zaman. Kadın haklı. İster mi evinde öyle yavuklu koca kavgası?
Ne kocası Tayyar Efendi, tövbe estağfurullah. Allah'ın delisiyle.
Biz orasına karışmayız Hafize. Beni konuşturma şimdi. Kendi haber salıp çağırmalıysa Allah'ın delisi nereden çıkıp geldi?
Enişte. Sakın.
Ha, dili çözüldü. Bana bak. Kabahatine bakmadan bana diklenme. Ben başkasına benzemem, alıveririm ayağımın altına.
Baba.
Sen sus lan! Senin kirli çamaşırların yüzünden ekmeğimizden bir olalım. Bak o zaman nasıl hesap soruyorum senden.
Ya Nur nerede diyorum? Nur'u çağır.
Ne bağırıyorsun be? Başlatma Nur'undan şimdi. Yürü. Düş önüme çabuk.
Ne bakıyorsun lan?
Geldim geldim canım benim. Benim bir tanem mi gelmiş? Hadi gel.
Şunun çalımına bak ya. Hala bir havalar bir havalar. İyi olacak iyi. Senden kurtulmak iyi olacak çakma gelin.
Yiğit. Neden Yiğit?
Yukarıda doktorla görüşelim. Hastaneden çıkınca konuşuruz, olur mu?
Cevabımı almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
İclal.
Anne. Yiğit konuşsun. Yiğit bana bir şey söyle artık. Senin o kızın imam nikahlısıyla ne işin var? Sana ne aşkım o kızdan?
İclal. Kaç kere anlatacağız yavrum? Adam kızı rahatsız etmiş. Kocanı tanımıyor musun sen? Damarı tuttu işte. E, koruması altında olan insanlara karşı böyle o.
Sana Yiğit konuşacak dedim anne. Ona sordum. Onun cevabını istiyorum. Sen niye bana cevap vermiyorsun? Niye bir şey söylemiyorsun bana? Senin o kızın imam nikahlısıyla ne işin var? Sen niye adamla kavga ediyorsun? Niye saldırıyorsun? Ne işin var? O adam senin...
İclal, İclal, İclal iyi misin İclal?
İclal, İclal.
İclal, doktor, doktor!
İclal, İclal yavrum.
Sedye getirin.
Değdi mi ha? Değdi mi? Benim kızıma yaptıklarına değdi mi? Eğer o kız bir daha uyursa, o kız bir daha uyursa seni de o kadını da parçalarım. Parçalarım. Parçalarım ben.
Araba gitmiyor. Gitmiyor. Bir araba çağırın. Şimdi gidiyor. Getirdik tramhaneye. Hadi. Hırsız geliyor. Ne yapıyorsunuz siz küçükler?
Uzatma İmam Efendi, uzatma! Bu kadın benim helalim. Kıy şu nikahı!
Nur, helalimsin. Duydun mu? Sen artık benim helalimsin.
Cemal böyle olmaz oğlum. Allah'ın hakkı böyle silah zoruyla olur mu hiç?
Kıy lan şu nikahı. Kıy! Allah'ına kavuşturmayayım seni.
Tövbe ya Rabbi. Oğlum günaha giriyorsun. Ben bu nikahı kıyamam.
Ya beni sevdiğime kavuşturacaksın ya da cennetine kavuşacaksın hoca!
Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nur, helalimsin. Duydun mu? Sen artık benim helalimsin.
Korktun mu?
Hadi Mert. Hadi ver topu. Gel resim çizelim. Hadi.
Gel bakalım. Al bunları da. Resim yapalım hadi. Böyle burada kalsın bunlar da, tamam mı?
Ellerine ne oldu? Niye titriyor?
Hadi Mert'ciğim, hadi.
Daha düşmemiş. İlacınızı versek aslında.
Kızım kendine gelmeden bir yudum su bile içmem ben.
Nasıl durumu?
Korkulacak bir şey yok. Tansiyonu düşmüş. Biraz kendine geldi ve biz de serum desteği verdik.
Oh çok şükür.
Böyle canının sıkıldığı, heyecanlandığı bir şey oldu mu? İclal Hanım gerçekten hızlı bir gelişim gösteriyor. Fakat henüz sürecinin başındayız. Önümüzde kritik bir bir yıl var. Size tekrar onun durumunda en ufak bir stres bozukluğu, endişe ve gerilimin ne kadar tehlikeli olabileceğini söylemek zorundayım ne yazık ki.
Yanına gidebilir miyiz?
Rutin birkaç tane testimiz kaldı. Sonrasında ayrılabilirsiniz tabii. İyi günler.
Duydun değil mi doktoru? Çocuğunun anasının katili olacaktın ikinci kere.
Teyze.
Ne teyze? Kenarın dilberinin biri için.
Teyze.
Ne dedi o adam ha? Ne diye bağırdı? Karına, helaline. Bu kadın benim demedi mi? Allah katında bu benim karım demedi mi? Ya sen bunları duyup da benim yüzüme nasıl bakıyorsun? Ben oradayım.